Koronavirüsle mücadele eden sağlık ekipleri bu kez aşıları vatandaşların ayağına götürdü. Vatandaşlarsa mobil aşı hizmetinden oldukça memnun. Kocaeli'de titizlikle sürdürülen koronavirüsle mücadele çalışmaları kapsamında gerçekleştirilen çalışmalar devam ediyor. Sağlık merkezlerine Covid-19 aşı öncelikleri olmasına rağmen çeşitli nedenlerden dolayı başvuramayan kişilere aşıları mobil aşı aracı ve araçta görevli sağlık ekipleri tarafından uygulanıyor. Mobil aşı uygulama çalışmalarına katılan İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Yüksel Pehlivan, aracın ilimizdeki koronavirüsle mücadele çalışmalarına büyük katkılar sağlayacağını bildirdi.
Pandemiyle savaşta aşılama bunun en önemli aşaması. Biz de il olarak aşılama çalışmalarına bütün sağlık ekibimizle olağanüstü gayretle devam etmekteyiz. Aşı aracımızla beraber hastaneye gelemeyen, sağlık kurumlarına gelemeyen düşkün insanlarımıza, yaşlarımıza 65 yaş üstü şu anda aşılanıyor. İnsanlarımızın ayağına giderek aşılarını bu içini donattığımız aracımızla yapmayı planlıyoruz. Bunun için de her türlü ilk yardım müdahalesi yapılabilecek durumda bir donanımımız mevcut. Sağlık personelimiz vatandaşların en sık bulunduğu bölgede bu araçla gidip aşı çalışmalarına devam edecek. Aşı olmak isteyen bütün vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyoruz. Çünkü pandemiyle savaşta en önemli aşamalardan birisi de aşılama. Aşılamanın yanında maske, mesafe ve hijyene de dikkat ederek bu savaştan galip çıkacağımıza inanıyorum. Bütün vatandaşlarımıza, bütün Kocaelilere sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Hizmetin vatandaşlar tarafından da memnuniyetle karşılandığını söyleyen Pehlivan, mobil ekiplerin ayrıca kent merkezi ve cami gibi yoğun yerlerde bilgilendirme ve farkındalık çalışmalarını da yerine getirdiğini aktardı.